Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Tabii ki de memnunum. Ee, seçimde de kendisini destekledim. Sonuna kadar da desteklerim.
Peki en sevdiğiniz hizmeti nedir?
Ee, en, özellikle en sevdiğim hizmeti ben bir sağlık personeli olarak bu pandemi sürecinde üç ay daha e, uzattı ve biz sağlıkçılara yardımcı oldu.
Ankara için. Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Niye?
Hani ne iş yaptı?
Bir yıldır çalışıyor.
Bir yıldır, bir, bir yıldır aha gezeliyor ya.
Mesela ne ne beklerdin? Önceki dönemle kıyaslarsak
Ne bekle? Ya şu oturakları bile kaldırdı bak, her şey serbest oldu. O niye serbest etmiyor? Oturakları koymuyor. Oturacak yeri yok ya. Ayaklarımız vallahi bak dizin oldu. Üç aydır içeride bekledik bekledik. Şimdi de rahatça bir oturamıyoruz.
memnun musunuz?
Değilim.
Neden?
AK Parti'nin hiçbir yaptığı, hiçbir ilgisinin onunla hiçbir alakası yok.
Şikayetçi olduğunuz noktalar neler?
Millete, halka işten çıkartmayacağız dedi. Halkı görüyorsun. Halkı görüyorsun. Namus sözü verdi. Bunların namusu diye bir şey yok. Bunların gerçekten namusu yok. O kadar kişinin çoluğuyla çocuğun ekmeğiyle oynadı. Yazık günah. Garibanlara yardım dağıtacağım dedi. Golü golü yardım dağıtacağız dedi. Melih Gökçek'in dağıttığı yardımın üçte birisi yok. Otobüsleri indirim yapacağım dedi. Nerede? Otobüsler hattını başına aldı gidiyor. Hani bu adamın suya indirim yapacağım dedi. Hani nerede abi? Bana yüz seksen beş milyon fatura gelmiş tek başıma. yüz seksen beş lira. Bir su yüz seksen beş lira gelir mi?
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz? Seçileli bir yıl oldu. Ee, bir Ankaralı olarak neler düşünürsünüz?
Acaba rahat bırakıyorlar mı çalışması için? Belki rahat bıraksalar daha fena güzel çalışacak adam. Ben her şeyden memnunum. Hiç böyle bir maske dağıttılar mı? Bak bedava veriyorlar değil mi otobüslerde maskeyi? Belki başka parti olsa da bunu dağıtmazlardı. Bunu da bu açıdan düşünce. Bir de Mansur Yavaş şunu yaptı. Eskiden beş koli dağıtıyordu bütün fakir halka. Şu an iki koliye düşürdü. Niye biliyor musun? Yani beş koli bir kişi alacağını üç kişi alsın diye. Bir de bunları söylemek lazım.
Yani memnun musunuz?
Ben gayet memnunum. Gerçekten memnunum. Size kolay gelsin.
Memnunum.
En çok beğendiğiniz hizmetleri neler bir Ankaralı olarak?
E, bu şu korona sürecinde bayağı bir çalışma yaptı. Hani e, şeylerde. Bu, bu yani diyebileceğim bunlar. Başka işte birçok şey var.
Yani memnun, memnunuz diyorsun.
Mem genel olarak çok memnunum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
İyi, memnunuz.
Sevdiğiniz hizmetleri neler peki? Ankara'ya da bunu yaptı dediğiniz var mı bir hizmet?
Eline gelen her şeyi yapıyor.
Yaptı yani işte ne şeyi yaptı. Daha ne diyelim ki?
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi ben o Vanlıyım, onu televizyonda görüyorum, memnunum. O adamı seviyorum. Allah yardımcısı olsun. O da millete yardımcı olsun.
Memnun değilim. Hiç memnun değilim ben.
Neden?
Memnun değilim ama ne yaptık Ankara için? Ne yaptı? Şöyle bir bakın, böyle bir, bir şey gördünüz mü?
Peki sizin beklentiniz ne?
Bu millet, bu millet, bu, bu millet bu koronavirüsün dolayısıyla hani kime yardım etti Mansur Yavaş?
Şunu yapsaydı dediğiniz bir şey var mı?
Hangi kolu, hangi garibi fakirin gariban yanına gitti? He? Hangi?
Kimlere gitti peki?
He?
Kimlere gitti?
Ya kimler de şu anda Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun diyelim. Tayyip Erdoğan'dan Erdoğan. Türkiye, Türkiye yapan Tayyip Erdoğan'dır. Başka yoktu. Ben onun üstünde de göremiyorum başbakan, Cumhurbaşkanı da.
Evet, peki Mansur Yavaş'tan beklediğiniz hizmet, Mansur Yavaş'tan beklediğiniz bir hizmet var mı peki?
Allah bin kar razı olsun, başımızdan da eksik etmesin.
Şunu yapmasını beklerdim ben dediğiniz bir şey var mı?
Hiç ya hiç hizmeti görmedim Mansur Yavaş. Başta geldi şöyle yap, bunu yapar, bunu hiçbir şey bir taş üstüne taş koymadı ki. Hani bura boş, burayı ne yaptı? Hani burayı yıktılar, ne yaptılar buraya? Ne yaptılar? Mansur Yavaş dedi bunu yapalım. Ne yaptı ki? Hani ortada var mı Mansur Yavaş? Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ortada var mı? Ne, e, Van'da de şeyde deprem oldu. Ekrem İmamoğlu ne, ne yaptı? Neredeydi? Uludağ'a, Uludağ'a gitmiş, kayak yapmaya gitmişti. Ya başbakansan başbakanı var. Şey yap, Cumhur şeyi sen belediye başkanı sen belediye başkanı doğru düz yapıyor. Millet halk mı? Senden memnun olsun. Yani kimse memnun etmedin ki. Evet Ankaralı verdi. Ankara şu anda Melih Gökçek'i arıyor. Melih Gökçek'i arıyor. Sorsun kime gidiyor. Mansur Yavaş ne yaptı?
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben şahsen çok memnunum. Adam çalışıyor ama önünü açmıyorlar. Şu A K P hükümeti bırakmıyor adam çalışsın yani. Ee, kendim buna şahidim bu kadar. Yani çalışıyor adamı beğeniyoruz. Halk olarak ben kendim beğeniyorum adamı.
Teşekkürler. Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
On numara.
Peki sevdiğiniz hizmetleri neler? Seçileli bir yıl oldu.
Ya öğrencilere falan çok iyi şey yapıyor yani. Öyle otobüs şeyinde kartlarla şunlara bunlara var memnunuz yani. O yönden güzel yani.
Yine, yine bir seçim olsa oyunuzu verir misiniz peki?
Vallahi daha şeyi bitmedi daha şu anda.
Bir erken seçim gündemi var ya, belki yerel seçim de.
Yo, yerel seçim olacağını sanmıyorum da ben e, fazla e, yani Mansur Yavaş şu andan iyi ama ama daha bunun önünde dört sene var. dört sene ne oldu bilemeyiz yani. Şu an iyi çalışıyor. Ama sonra ne olur bilemem yani.
Evet. Peki e, beklediğiniz bir proje var mı?
Hizmetlerini.
Mansur Yavaş bunu yapsa iyi olur dediğiniz.
Vallahi önce şu ulustaki şey e, dolmuşlarını falan şey yaparlarsa iyi olur. Oranın ihalesini durdurmuşlar. Dolmuş durakları yapılsa çok iyi olur yani orayı yap.
Şu an orada dolmuş duraklara eksik mi?
Dolmuş durakların inşaatı Melih Gökçek zamanında başladı. Şu anda durdu.
Evet.
Hizmet yok. Buradan dolmuşa binmek için biz bir sürü sıkıntı yaşıyoruz yani.
Evet.
Gitmek için yani.
Peki biz de buradan duyurmuş olalım.
İyi, şimdiye kadar iyi gidiyor ya. Fena değil yani.
Beğendiğiniz, şunu da yaptı, iyi oldu dediğiniz ya da
Vallahi bir şey yaptığı yok şimdiye kadar. Şimdi eski düzenin üzerinde gidiyor. Şu, şu ana kadar hiçbir şey yaptığı yok yani.
Evet, peki beklediği beklentiniz ne?
Vallahi biz vatandaş olarak hiçbir beklentimiz yok yani. Dürüst olsun, dürüst çalışsın, Ankara'yı güzelleştirsin, insanlara hizmet etsin. Bu beklediğimiz beklentimiz de bu.
Ya biz birçok insanla konuştuğumuzda hepsi de dürüstlüğünden özellikle vurgu yapıyorlar. Yani bu noktada Ankara'nın kalbini kazanmış ben gördüm yani dürüstlük noktasında.
Şimdi Mansur Yavaş iyi bir başkan, dürüst de başkan. Bazı şeylerin üstüne de gidiyor yani, çekinmeden de gidiyor. İnşallah o şekilde devam eder.
Peki bir seçim olursa tekrar oy vermeyi düşünür müsünüz Mansur Yavaş?
Ben AK Partiliyim. Ben AK Parti'den başkasına da oy vermem, açık söylüyorum yani. Oturuyorum ama ben AK Parti'yi destekliyorum. AK Parti'ye oy veririm yani. He, o da nasıl oy veririm? Sevdiğim bir insan olursa AK Parti'nin başkan adayı veririm. Değilse yine Mansur Yavaş'a veririm.
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz? Bir Ankaralı olarak Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Ne? Vallahi şimdilik memnunuz. Ben daha bir hizmetini görmedik de memnunuz.
Evet. Peki hizmet gör, birçok kişi bunu söylüyor. Hizmet görmeden nasıl memnun olunabiliyor?
Ya abi yönetiyor, daha nasıl yönetsin işte?
Evet. Peki bir hizmet beklentiniz ne peki?
Şehri güzel yönet. Buyur.
Hizmet beklentiniz ne?
Vallahi daha yenilikler, yeni icatlar, yeni güzellikler. Belediye başkanından ne beklenir?
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Arkadaş şimdiye kadar hizmetini görmedik de.
Kendisinden?
Ama kendisi, kendisini seviyoruz kardeş.
Peki ne bekliyorsunuz hizmet olarak? Yani şunu da yapsa dediğiniz bir şey var mı?
Abi kurban oldum işte biliyorsun altyapıları su basıyor. Bir baksın şöyle bir çevreyi bir dolansın baksın.
Evet, dün bayağı bir noktada sel oldu.
Tabii canım yazlık evleri su basmış. Bir şöyle bir kolaçan etsinler Ankara yani.
Peki bunlar eski dönemden kalma altyapılar ya, onun ondan kaynaklı olabilir mi?
Ya ondan da kaynaklı olur ama bir de bir şeyler yapsın, gideri yapsınlar, geliri yapsınlar, bir şeyler yapsınlar yani.
Evet. Hizmet bekliyoruz diyorsunuz.
Değil mi? Hizmet bekliyoruz evet.
Peki seçim olursa oy verecek misiniz?
Benim yok, benim oyun belli kardeş. Ben M H P'liyim, başka yere gitmez.
Peki, teşekkür.
Çok memnunuz, Allah razı olsun.
En çok hangi hizmetini beğeniyorsunuz? Bir Ankaralı olarak.
Yani öğrencilere aboneman kartı yapmaları çok güzel oldu. Artı sağlık personellerinin ücretsiz binmesi daha mantıklı oldu. Yani say say bitmez yani. Şimdi Allah razı olsun.
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, şu an memnunuz.
En çok sevdiğiniz hizmeti neler?
Ee, Keçiören'e yaptığı en güzel şey devletimizin belediye, belediyelere karşı yaptığı hizmetler. Ondan sonra e, hayırseverliği bir taraftan.
Daha da ne diyeyim işte yani, daha da olsun.
Yine bir seçim olsa oyunuzu verir misiniz?
Tabii ki Mansur Yavaş'a gene veririz.
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Tabii ki memnunum. Ölümüne C H P'liyiz yani.
Tam kişisine sordun yani.
Ama C H P'liyiz, hiç vazgeçmedik, Atatürkçüyüz.
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz peki?
Memnunuz tabii ki, her türlü şekilde.
En beğendiğiniz hizmeti neler?
En beğendiğimiz hizmeti yani ortalığı düzgün bir şekilde hale getirmesinden memnunuz. Ondan sonra yani insanlara hani bir şekilde desteklerinden memnunuz. İşsizlik sorununu inşallah çözer, biz de kurtuluruz.
Evet. Bazı eleştiriler de oluyor. İ- İş, işten çıkarmayacağız dediler ama bir sürü iş, insanı işsiz bıraktılar diye Mansur Yavaş'la ilgili namus sözü vermiş dediler. Ama bir sürü insanın da işsiz kaldığını söyleyenler de var.
Ben işsiz, ben de işsizim. Ama işlerimizin açılmasını bekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda temennimiz de o olur. Ama e, dediğin gibi diyor devlet size destek destek, evde kal. Evde kalma hiç öyle bir hayat var diyorlar ama hayat yok.
Hayat yok.
altı aydır kira, altı aydır kiramı veremedim. Elektriğim bekliyor, doğalgazım bekliyor. Üç tane çocuk var, çocuğumun biri mahkum. Ama elden gelen bir şey yok. Eşim çalışmıyor, ben çalışmıyorum. Hayat sürdürmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi biz herkesten memnunuz. Hepimiz vatandaş.
Biz de memnunuz. Köken olarak düşünce tarzında bir arkadaşım.
Öyle diyelim, ne yapalım?
Hizmetlerinden peki, hizmetlerinden memnun musunuz?
Daha hizmetlerini gördüğümüz yok.
Vallahi öyle bir pek şey yapmadık yani.
Çünkü üç aydır
Seçileli bir yıl oldu.
Evet.
seçileli bir yıl oldu. Biz üç aydır evden dışarı çıkmıyoruz. <laughs>
Oldu.
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani şu ana kadar bizim gördüklerimizde biraz da memnunuz, biraz da memnun değiliz.
Memnun olmadığınız hizmetleri neler?
Yani AK Partili AK Partili belediyelerle arasındaki şeylerden dolayı bazı husumetler var herhalde, birbirlerini çekememezlikten. Yani Mansur Yavaş'tan isteğimiz Ankara'mıza güzel bir hizmet yapmasını bekliyoruz.
Peki yap, yapacak mı ya da e, bazı şikayetler de oluyor. Mansur Yavaş engelle, engelleniyor e, iktidar tarafından diye.
Ona biz müdahale tabii bizim dışarıdan gördüğümüz kadarıyla hükümetle arasındaki diyalogları biz bilemeyiz. Ama hükümetin de buna bir mesela bu Ankara, bu Türkiye hepimizin büyükşehir belediyelerinin olsun, ilçe belediyelerinin olsun kardeş olarak hizmet yapmalarını bekliyoruz.
Yine bir seçim olsa Mansur Yavaş'a oy verir misiniz peki?
O günkü şartlara bağlı.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
İyi, memnunuz.
Sevdiğiniz hizmetleri neler peki? Ankara'ya da bunu yaptı dediğiniz var mı bir hizmet?
Eline gelen her şeyi yapıyor. Yaptı yani, elinden gelen şeyi yaptı. Daha ne diyelim ki?
Mansur Yavaş'ın hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunum, evet, doğrudur.
Hangi hizmetini peki beğeniyorsunuz? Bir yıl oldu biliyorsunuz seçileli.
Valla başkanımın yani her türlü hizmetini seviyoruz yani kendimiz. Her şeysini seviyorum.
İnsan olarak herkesten memnunum. Ama bir belediye başkanı olarak ne yaptığını bilmediğim için bir fikrim yok.
Ankara'ya şu, seçileli bir yıl oldu. Bir yıllık icraatını tabii bir Ankara olarak değerlendirirseniz neler söylersiniz?
Vallahi yapılan her şey güzel. Bazı olumlu yanıtları da var bunların ama yani ben sade bir vatandaş olarak incelemediğim için, ilgilenmediğim için bu konularda bilgim yok kardeşim.
Peki, çok teşekkürler.